Ne çiziyorsun? Çok sevdiğim taşına, toprağına hayran kaldığım okulumu çiziyorum Senat. Bana daha çok karalama gibi bir şey geldi. Tabii görmek için sadece gözlere ihtiyacı varsa insanın. Gel otur. Pardon da başka neye ihtiyacım olacak ki? Hislerine canım, duygularına, ön sezilerine. Düşün, bak bir daha. Bakalım ne göreceksin. senin canın sıkılmış. Hem de bayağı bayağı. Ya bir git Sedat ya. Ee, sen ne görüyorsun peki? Ha? Ben ne görüyorum? Hayatın içindeki döngülerin birleşip bizi bir karanlığa itişi ve o karanlığın içerisinde oradan oraya, oradan oraya savrulurken ...içimizdeki çocuğu keşfedişimiz. Dur. Oldu canım tamam. Yani... ...Sedat öyle bir konuşuyorsun ki... ...sanki eline kalemi alsan çizebileceksin ha. Tamam ver şunu bana. Ver ver. İyi al. Defteri de alayım canım. Evet, bu da çıkacak, buna bir işaret koydu. Hı hı. Bunu belki sorarım dedi ama. Onu sormasın ya, çok zordu o konu. Peki bu çıkıyor mu? Hı hı. Ben evde çalışırım, görüşürüz o zaman. Tamam, ben de gideyim zaten. Kaçmana gerek yok ya Amur. Seni rahatsız falan etmeyeceğim. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Yani beni üzendin biliyor musun? Annen ne söylerse söylesin ki bence haklı kendince. Birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyor olabilir ya. Yani. Ama benim anlamadığım sen niye buna tamam dedin ya? Neden hiçbir şey demedin ya? Yani? Hiçbir şey yapmadın. Demek ki beni sevmiyor musun? Can seni sevdiğimi biliyorsun. Biliyordum. Yani eskiden. Beni sevseydin Gelir bana anlatırdın, bir şeyler yapardık. Beraber bir şeyler düşünürdük. Demek ki beni yeterince sevmiyor musun? Bunu anlamış oldum en azından. E hadi. Kim bu, ben miyim? Evet. İyi de kız çok güzel, bana hiç benzemiyor ki. Evet, çünkü bu senin içindeki kız. Efendim? Yani... ...benim senin nasıl gördüğümle alakalı gibi sanki. Ha, anladım. Ya yani sen beni bu şekilde beğenmiyorsun. İlla kafandaki gibi bir kız olacağım, değil mi? Tabii canım. Bütün erkeklerin olayı bu. Senin de olayın bu belli. Bir dakika sen beni yanlış anladın. Ay canım ne yanlış anlayacağım. Hiç de yanlış anlamıyor. Ver şunları. Hadi şunu aklına sok. Benim senin işin falan olmaz. Anladın mı? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.